dinleyicimiz bir de e, yani dedi senesi de olmadan e, yani peşin e, zekatı peşin yani bu sene diyelim ki benimki, e, benimki Ramazan-ı Şerif'te ama şu anda Rebül Ahir ayındayız Aa, Rebül Ahir Cemazil Efendi Cemazil Cemazi Ahir kaldı <laughs> evet yaklaşıyor üç aylar e, dolayısıyla e, Ocağın 23'ünde giriyor başlıyor üç aylar üç aylar giriyor değil mi e, dolayısıyla e, Ramazan-ı Şerif gelmeden önce battım bir fakir garibi yatta evleniyor falan. Ona yani tahmin olarak elimdekine göre kırkta birini ayırdım verdim. Zekat günüm geldiği zaman gene bakacağım. Eğer fazlalık varsa onunla vereceğim. Bunların da altında devrini yapacağım. Hadise bu kadar. Bu senenin zekatını verirken gelecek senenin zekatını da verebilir miyim diye sordum. Ha, verir. İkisini beraber de verebilir. İkisini de beraber de verebilir. Hani bazılar diyor ki ya diyor belki atmayacak azalmayacak diyor. Şu şu anda elimde diyor altında var diyor. Yani bilezik diyor. E, yani i̇ki senelik tutuyor diyor. ver veriyor ve tamam. Ha artarsa e, o zaman artmış verecek. Hem Efendim gelelim son dinleyicimiz suallerine. Ben dedi vitir dedi sabah namazına yakın kılıyorum dedi. Şimdi e, bazılarının kafası karışabilir. Benim elimde Türkiye takvimi var. 6 Rebül Ahir 1444 diye yazıyor. bir e, 1 Kasım 2022 ve bugün salı. İstanbul için imsak 5.45 sabah namazı 6.02 6.02 geçiyor. Dolayısıyla biz vitri İstanbul'da tabi her gün değişir bu. 5.45'e kadar bitirmemiz lazım. 5.45'e kadar. Orada bitecek. Bu 5.45'ten önceki zaman dilimi o işte e, şey teheccüd vakti, seher vakti. Yani, denilen, sahur kıymetli vakti. vakti. sahur vakti, kıymetli vakit efendim. E, orada olur mu? Olur. Ha dinleyicimiz ilave tembih bir dedi ki ben de vitri orada kalın tespih çekebilir. çekebilirsin. Çekebilirsin. Çekmesin de bir şey lazım gelmez. Bir de erkekler dedi. Yani kaza kılarken, vaktin fazlını kılarken tek başına kılıyorsa hep dedi kahmet getirecek mi? Evet getirecek. Sünnettir. به دو زنگ اول دیگه رفتن بلند میشه چیکار درز